İtibarımızı istiyoruz. Biz fazla bir şey istemiyoruz. Sadece itibarımız, yani gazi olduğumuzu bilsin herkes.
Bizi kullanıyorlar. Sırtımıza basıp geçmek istiyorlar. Önemli olan bunu, bizi kullanmadan gerçekten bizlere hizmet edecek kişiler gelsin.
Onlar yüreği yanan şehit aileleri ve terör örgütünün hain saldırılarında yaralanan gaziler. Dertlerini anlattılar, değer görmüyoruz dediler, iadeyi itibar istediklerini söylediler.
Şehit ailelerimize, gazilerimize gereken ihtimam gösterilmiyor. Başkanın dediği gibi yüzümüz önümüzde, yani sanki bir itibarsızlaştırma var.
Türkiye Gaziler Vakfı'nın Etimesgut'ta düzenlediği toplantıda MHP Ankara Milletvekili adayları şehit aileleri ve gazilerle bir araya geldi. 2012 yılında Hakkari'de çıkan çatışmada şehit düşen Özel Harekat Polisi Okan Koç, bir hafta önce rüyasında şehit olduğunu görmüş, bunu da ailesiyle paylaşmış. Şehidin annesi Elif Koç da toplantıdaydı.
Özel Harekat Tim Amiri komiser oğlumu 28 yaşında şehit verdim bu vatana.
Annesi oğlunun şehit olduğu tarihten bu yana yaşadığı sıkıntıları anlattı.
Kod adını ben şehit annesi olaraktan iki kere otobüslerden indirildim. İki kere hastanelerden çevrildim. Aile Bakanlığı ne benim evimin yolunu bilir, ne de ben Aile Bakanlığı'nda gittiğimde herhangi bir konuda bana yardımcı oldular.
Şehit ailelerinin ve gazilerin sıkıntılarını dinleyen MHP Ankara Milletvekili adayları da tek tek not aldı.
Milliyetçi Hareket Partisi
Adaylardan Erkan Haberal salonda bulunan şehit aileleri ve gazilere seslendi.
Teşekkür etmek çok kolay. Sizin yaptıklarınız karşısında konuşmak, milliyetçiliği anlatmak. Neyin milliyetçiliğini biz size anlatalım? Siz bedelini fazlasıyla ödediniz. Size teşekkür etmiyorum. Sadece önünüzde eğiliyorum.
Haberal, MHP iktidarında şehit aileleri ve gazilerin sıkıntılarının sona ereceğini söyledi.
İhanet süreciyle çözüm süreci diye bu ülkenin insanlarının karşısına koyanların hesabını sorabilme imkanı için 1 Kasım'da bize dua edin. Sizden istediğimiz tek şey duanız. Sizin ayağınızın hesabını, şehitlerimizin hesabını, abinin gözlerinin hesabını soracağız. Allah'a emanet olun, dualarınızı esirgemeyin.
Erkan Haberal beraberindeki milletvekili adaylarıyla birlikte şehit annesi Elif Koç'un evine taziye ziyaretinde de bulundu. MHP adayları 1 Ekim Yaşlılar Günü'nde yaşlıları unutmadı.
Hatırladın mı beni? Erkan ben, Erkan. İyisiniz değil mi? Teyzeciğim nasıl? Siz buraya mı geldiniz acaba?
İl Bilge Hatun Erinç evindeki yaşlıları ziyaret eden milletvekili adayları her birinin hatırını sordu. Onlarla özel olarak ilgilendi.
Demir yolcuydu. Ha ben.